Tabii'nin orijinal yapımlarından Modern Doğu Masalları'nın İbrahim karakteri yanımızda. Biz onu aslında Gönül Dağı'ndaki Veysel rolüyle tanıyorduk. Semih Bey hoş geldiniz. Semih Ertürk. Biz aslında sizi Veysel karakteriyle tanıdık. Sonra Modern Doğu Masalları'nda bir iki kardeş olarak çıktığınız yolculuğa eşlik ettik. Biz sizden şunu dinlemek isteriz. Hem Veysel'de hem İbrahim'de ortak noktalar nelerdi ve sizin oyunculuk sürecinizde size neler kattı?
Çok uzun bir soru oldu. İyi akşamlar öncelikle. Güzel bir organizasyon. Biz Tabii'nin açılış senesinde Modern Doğu'yla eşlik ettik Tabii'ye. Şimdi de yeni sezon lansmanında bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. Gönül Dağı Veysel olarak tanıdınız. İbrahim'le benzerliklerini soruyorsunuz. Sanıyorum baba çatışmasıyla alakalı bir benzerlik kurabiliriz. Yoksa evet, öyle bir şey kurabiliriz.
Olabilir.
Yoksa Veysel daha tepkiseldir. Ama İbrahim biraz daha içe dönük bir karakterdir. Ama galiba onları birleştiren babalarını tanıma yolculukları ve o yolculukta babalarıyla daha yakınlaşmaları galiba böyle.
İkisinde de aslında kendimizden belki bir şeyler buluyoruz değil mi? Türk izleyicisi olarak.
Evet.
Sizin için Modern Doğu Masalları süreci nasıl bir süreçti? Neler söylemek istersiniz? Tabii de yer almak.
Yani süreç beni çok heyecanlandırmıştı. Geçen yine TRT 2'de bahsetmiştim bundan. Yani ben Doğu mitleriyle alakalı bir hikayede bulunmaktan çok mutlu oldum. Çünkü çok bilgim yoktu. Dolayısıyla çok heyecanlı bir süreçti ve kendime çok uzak bir karakter İbrahim aslında. Ben öyle biri değilim. Dolayısıyla kendime çok uzak bir şey oynamak da beni çok mutlu etti. Tabii de bulunmaktan mutluluk duyuyorum o yüzden. Böyle bir işle bulunmaktan.
Ne mutlu. O zaman İbrahim'e de Veysel'e de yolculuğunda güzellikler diliyoruz. TRT2 ekranlarından canlı yayınla tabii yeni sezon tanıtım programını ekranlara getirmeye devam ediyoruz.